Tamam mı?
Tamam ama yeni ısınmıştık.
Ararım, görüşürüz, yine ısınırız, hiç sorun değil, gel. Hatta bunu şirket dışında yapalım, ne dersiniz? Şirket dışında ısımız da üstümüzde kalır. Şöyle tekrar serinlememiz gerekmez. 2012 kataloğunda söz sizinle çalışacağım, bunu kafama koydum.
<laughs> Tamam, iyi çalışmalar.
Kendinize iyi bakın, sağlığınıza, bedenlerinize dikkat edin.
Kolay gelsin.
Ay ne kadar nazikler hem de. Buyurunuz, buyurunuz. Ne kadar nazik, ne kadar şık. Şuna bak ne kadar. Dolunay.
Kim bu kızlar canım?
Ülkemizde yaşayan yabancı uyruklu mankenler.
Niye burada görüştün?
Sen benim odamı dekore ettiğinden beri nerede kamera var, nerede mikrofon var bilmediğim için. Hoş buraya da çat kapı giriyorsun, odama da çat kapı giriyorsun. Tabii gir Dolunay sen. Hayatıma çat kapı gir hep benim aşkım.
Ne görüştün hayatım bunlarla?
2012 kataloğumuzu görüştüm.
Bak Farukcuğum, bu iş senin işin değil, başka departmanın işi. Hala anlamıyorsun.
Ama bir açıklayayım da dinle. Ben her birimle ayrı ayrı ilgilenen, işini mikro ölçekte yöneten bir patronum. Ve iyi olan bu, inan bana.
Öyle mi? Benimle de işinle ilgilendiğin kadar görüşelim o zaman hayatım. Al bu yüzüğü.
Yüzüğü çıkarıyorsun.
Şimdi ne yaparsan yap.
Bana veriyorsun. Evet. Yüzüğü gene çıkardın. Ya bu yüzük 2 gün onda duruyorsa 4 gün bende duruyor ya. İşte ama bu yüzden vazgeçilmezsin. Çünkü zor olan parıldıyor. Ah Dolunay ya. Gir. Ya Avni'cim kusura bakma o kadar yoğun, o kadar yoğun şey biz aynen meşgul bir günde geldin ki affedersin ya beklettim biraz kusura bakma.
Sonunda Faruk, sonunda. Yani Faruk Allah aşkına ya çok bekledim. Gerçekten çok bekledim arkadaşım yani. Yani bir dizi filmine figüran olarak sen bu kadar beklemezdin.
Haklısın ya ama kafam bozuk, dertliyim biraz. Böyle zamanlarda da en iyi ilaç eski bir dostla konuşmak olur ya.
Ha şimdi anladım. Demin nişanlında çarpıştık biraz önce. Yoksa mesele o mu?
Burada konuşmayalım ama. Hadi kalk bir yerlere gidelim, bir yer öner bir yere gidelim. Burada duvarlar üstüme üstüme geliyor.
Ya benim sözlümün yanına gidelim. Zaten geç kaldım, onu görmem gerekiyor. İyi ol, onun yanında konuşuruz.
Tamam oraya gidelim.
Tamam.
Ha çok iyi fikir.
Yolda da Sadıklardan şey alacağım, oğlumu alacağım.
Tamam onu da alırız, ona da okey.
Aa, bak kimler geldi.
Sultanım. <laughs>
Merhaba Zeyno.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Affedersin, biraz geç kaldım.
Biraz değişken bir kavramdır. Yani bazen biraz geç kaldık demek için çok geç kalmış olabilir insanlar, değil mi?
Lütfen, lütfen arkadaşıma kızmayın çünkü müsebbibi benim. Bak merhaba ben Faruk. Önce kendimi tanıtayım ama sizinle tanışmıştık. Ama niye kendimi tanıtıyorum? Çünkü bugün Avni Komutanımın emir eri Faruk olarak kendimi tanıtıyorum. Hatırlarsanız hani şuraya gelmiştik, biz şurada oturmuştuk beraber. Şey de vardı benim Dolunay.
Dolunay mı? Vay be, ayın 14'ü oldu mu ya?
Ha, yok, nişanlım. Dolunay nişanlım benim. Adı Dolunay.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, sağ olun hanımefendi.
Siz ne oldu böyle? İçmişsiniz biraz galiba.
Yo içmedik, hayır. İçmedik.
Yok yok, bayağı güzelleşmişsiniz yani. Ha? Öyle diller falan dolanıyor.
Tamam.
Ha? Nece konuştunuz belli değil.
Bir duble falan içtik. Küçük ha. <laughs> Ama içtik de niye içtik bir sorun. Yani.
Yok canım, bana ne?
Yok yok sorun lütfen sorun.
Ay niye sorayım canım, afiyet olsun.
Sorun hanımefendi sorar mısınız?
Ay niye içtiniz, niye içtin?
<laughs> Bakın ne kadar güzel sordunuz. Şimdi burada içki yok kafede biliyorum. Bizim de birazcık kafamızda hani böyle şeydi, düşünceli haller vardı. Bir yere gidelim içelim dedik. Çünkü benim hanımefendi nişanlım, ben onun derdim o. Yani o da aynı sizin gibi böyle elini uzatırsın sıkmaz kızmıştır. Ararsın açmaz kızmıştır komutanım. Ondan sonra sürekli nişanı atar masanın üzerine bırakır gider kızmıştır. Böyle efkarlıyım yani.
Şimdi bana sor ben niye içtim diye.
Sorun ona sorun.
Aman yok, niye soracağım?
Sor sor.
Hanımefendi sorun.
Allah aşkına.
Ay peki sen niye içtin? Abine söyler misin lütfen?
Madem o kadar ısrar ettin söylüyorum. Senin yüzünden içtim. Bir türlü evlenemiyoruz, onun için içtim.
Sen böyle sık sık içer misin? Hep böyle mi içersin yani?
Yok yok, içmem ben normalde. Yani senede bir gün içerim, o günde bugün.
Tesadüf.
Yani normalde içmem. Sor Cem biliyor, içer miyim Cem?
Yok Avni amca, Avni amca gerçekten içmez. Ben bugün çok şaşırdım.
Neyse. Biz buraya yakışmıyoruz, gidelim.
Bak görüyor musun? Hanımefendi görüyor musun? Nasıl duyarlı adam komutanım. Bu adamı kaçırma derim ben. Bak.
Ay sağ ol. Şey yapalım o zaman, sizi dışarı alayım. Canım masayla ilgilen, ben halledeyim, geleyim. Sen de dışarıda bekle, bir masa kaldı zaten. Kapatıp geliyorum.
Tamam, ben hallediyorum burayı.
Hadi canım, hadi.